Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalının yeni formatı Müsait Bir Yerde'ye hoş geldiniz. Müsait Bir Yerde de ben sunucuyum ve araba şoförüyüm. İki arkadaşımız da arabada bana eşlik ediyor ve onlara bir tahmin yarışması yapıyorum. Yarışmayı kaybedeni yolda bırakıyoruz. Ve müsait bir yerde, aynen dediğim gibi müsait bir yerde diyor.
Müsait bir yerde. <laughs>
Biz onu müsait bir yerde bırakıyoruz. Kendisi artık bir şekilde kendi kendine ofise geri dönmeye çalışacak.
Bence gerçekten, çok pardon lafını kestim.
Zaten yo, lütfen lütfen lütfen.
Bence gerçekten çok eğlenceli bir yarışma olacak. Tabii eğer Fırat inerse.
Evet.
<laughs> Hani
<laughs>
Bir de gerçekten müsait bir yerse yani.
Bu arada ofiste başka videolarımız da var.
<laughs> Her dileceğimiz böyle.
O yüzden ofise dönmek de durumunda herkes.
Tabii canım yani.
Tabii.
O yüzden <laughs> bir şekilde en hızlı şekilde ofise geri dönmesi gerekiyor. Bakalım size alalım o zaman arabaya.
Çok iyi. Hadi.
Evet gençler, yola çıkıyorum.
Hadi bakalım başlayalım. Yalnız çıkar çıkmaz trafik başladı.
Bu arada Onur da arkada.
<laughs>
Bilmiyorum görüyor musunuz? Onur da şu an bizi çekiyor. Arkaya sakladık. Bir yola çıkalım da şu vurma abi. Evet. Şimdi toplamda ben oyunun kuralları size anlatayım. Toplamda 7 tane sorumuz var.
Hı.
Evet.
7 soruda kim daha fazla bilirse, yani aslında tahmin yarışması gibi düşün. Her zamanki bir tahmin yarışması. Kim daha yakın cevaplar verirse onu bırakacağız. Tabii ki soruları arka arkaya çat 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 diye sormak istemiyorum. Çünkü nispeten biraz da uzaklaşmak istiyoruz.
Tabii tabii. Bir Kartal, bir Dragos,
Teşekkürler.
Ya
Pendik.
Tabii tabii.
aynen.
İzmit olur.
Ama isterseniz hani bu yolu kapamışlar. Oo çok kötü, nasıl döneceğiz?
Aa.
Tamam, dert değil. Şimdi bence ısınmak için daha yeni çıktık yola.
Dert değil aynen.
Bir tane soru atalım.
Öyle mi diyorsun?
Hemen başlar başlamaz.
Ha, bir tane atalım yani.
İyi hadi bakalım.
İyi.
İlk soru geliyor.
Gelsin.
Şimdi bir süremiz var mı bizim bunu?
Süremiz yok.
Ha, okey.
Ama lütfen bana bakmayın çünkü kağıtta yazıyor, cevaplar yazmıyor da.
Yok tabii canım, bakar mıyız?
Ah Melih, ah yine kumpaslar.
Söylüyorum.
Söyle.
Söyle de çarpmazsan sevinirim bir yere.
İstanbul'da taksilerdeki taksimetre
Aha.
Evet.
Aha.
kaç TL ile açılıyor?
Bunu şimdi aynı anda mı cevaplayalım? Nasıl yapalım?
Yo, yani zaten bu çok beleş bir soru. O yüzden kolay bir soru.
Okey.
İkisiniz de biliyorsunuz zaten ikinize de puan vereceğiz. Çok dert değil.
Tamam.
Buradan düz mü gitsem acaba? Düz gidelim. İstiyorsanız söyleyin.
Fırat Bey siz mi söylersiniz önce, ben mi söyleyeyim?
Söylüyorum.
Söyle.
Evet.
3.75'ten 8.75'e çektiler.
Açılış diyorum ben. Taksimetre açılışı abi.
Açılış diyor. Yani azami vereceğin, evet indi.
İndi bindi sormuyorum abi.
He.
İndi bindi, indi bindi yok abi. Direkt açılış.
Tamam 3.75.
Tamam, 3.75.
Evet doğru, 3.75 doğru.
Sen ne diyorsun?
3.75.
3.45.
Hayır abi 3.75.
3.45.
3.75.
3.45 abi.
3.75 abi.
Lan ben dün akşam araştırdım 3.45 abi.
3.75 değil miydi?
Abicim o eskidir.
Allah Allah.
Vallahi ben 3.45.
Melih seni yolda bırakmayalım biz kardeş. He?
<laughs> Melih.
Yolda senin mi?
Allah aşkına Melih in ya.
Vallahi arabandan atarım Melih.
Abi ben dün akşam araştırdım.
Bak şurada.
Neyse tamam.
Tamam.
Bundan sonra iki kimseye puan vermiyorum.
Tamam.
Bunlar değişti mi ya? Ben dün akşam araştırdım abi. Dün akşam mı araştırdı yani?
Bir soralım mı? Ben 3.75 diye biliyorum ya. Hani dursana bir sorayım.
Kardeş taksici bir abim var. İstiyorsan hemen taksici bir abim var.
Taksici ki bu.
İstiyorsan hemen sorabilirim yani.
Tamam, sorsana taksici abine.
Hemen soruyorum.
Sadece bir tek soru sor abi. Kaçta açılıyor? Nokta.
Tamam. Acaba gececi miydi ya? Şimdi adam uyuyorsa ve gececi ise Ha. Alo. Ne haber Bekir abi, nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyidir. Abi şu an bir videodayız da sana bir şey sormak istiyorum sadece. Taksiler açılış ücreti ne kadar? Taksinin açılış ücreti.
Ya şey 3,5 lira da o şey oldu ya. En kısa mesafe 8,70 oldu.
Hayır, 3,70 3,45 mi?
3.45 mi yani?
Yani o civarda bir şey, evet, 3,45.
Yani 3.45.
Aha.
Tamam tamam, eyvallah abicim. Sağ ol. Hadi öpüyorum.
Ne oldu, hayırdır?
Tam bir yarışmadayız da ondan dolayı sordum. Teşekkür ediyorum. Konuşuruz yine. Hadi bay bay. Bay bay.
Evet. Ya ben bunu araştırmıştım zaten. 3.75 neye dayanarak bu kadar iddia ettiğinizi anlamadım. Kendisi de çok hakim değil ama 3, 3,5, 3,45.
Kendisi evet. O civar bir şey dedi aslında.
3.5 dedi o işte 3.45.
3,45. Evet, 3,45'ti.
3.45.
Ben kendi cevabımı sayıyorum. İkinize de puan veremedik buradan.
Okey.
Gelelim o zaman ikinci soruya.
Gelelim mi ikinci soruya?
Gelelim ya. Çünkü bu çok bağlantılı sorular bunlar zaten aslında.
Tamam.
Ya ben 1 ve 2'yi beraber sayıyordum aslında yaparken.
Hadi bakmıyorum hadi. Hadi bakmıyorum.
Zaten baksan da cevap yok burada.
Ha.
İstanbul taksileri, tamam mı? Taksimetrelerde bilmiyorum.
Neden buradan döndün?
Her kilometreye kaç TL yazıyor? Her bir kilometreye.
Ha.
Hmm. Güzel soruymuş.
Onu da bir soraydık aslında.
Dur ulan. Üstüme çıkacak adam. Ha. Her kilometre kaç TL İstanbul'da?
Şimdi biraz süre verebilir misin acaba? Bir düşünmem lazım.
Bütün süre senin ya.
Ben 75 kuruş diyorum.
Peki. Fırat Bey.
Ben 1 lira diyorum.
Değiştirmek istiyor musun? Burada var değiştirmek yani. Bu yarışmada değiştirmek olsun. Zaten yolumuz uzun.
Ben
Geç abi.
90 kuruş.
90 diyorum.
91 lira.
Evet.
1 dedim.
2.1 TL.
Bir kilometrede 2.1.
Aa! <laughs> Evet evet.
Evet. Sen <laughs> evet sanki.
Hayır ben şuradan hesapladım. Evimle Kadıköy arasını hesapladım. 1,5 lira diyecektim. Dedim ki 1 lira da orta rakam. Tam emin değilim.
Allah eminiz bundan da.
Abi ben hep eminim. Siz emin değilsiniz zaten. Ben eminim zaten.
Müsaadenizle montumu çıkartıyorum. Çok sıcak oldu.
Evet, ben de müsaadenizle çıkartacağım montumu. Şükrü Saracoğlu'na doğru geldik.
Abi yani biz buradan geri döneceğiz biliyorsun değil mi?
Evet.
Ona göre de bir gidelim yani.
Daha dur be abi. Devam edeyim mi üçüncü soruya? Yoksa bekle ha?
Edeceksin mi?
İyi hadi.
Hadi geç Şükrü Saraçoğlu'nu tam bir geç de öyle devam etmeli.
Tamam. Şükrü
Hani iyice bir ortam kızışsın. Ortam iyice bir kızışsın.
şuradan sahile nasıl gideceğim buradan? Soldan devam edeceğim ben.
Evet evet.
Tamam.
Düz devam edeceksin.
Kaç soru kaldı? Şu an ben 1-0 yeniliyorum.
5 soru daha var.
İyi.
Söylüyorum. İçinde bulunduğumuz araba.
Hı.
Senin araban.
Benim arabam. Bravo. Doğru bildin. Kaç kilogram?
Hmm.
Oh my god. 1.2 ton diyorum yani.
Tamam. Kilogram cinsinden söylersek daha iyi olur.
Tamam 1200 gram diyorum.
Gram.
Kilogram.
<laughs> 2 saniye düşünüyorum.
Buyurun.
Bu soru benim kaderimi belirleyebilir şu anda.
Evet, 1-0 olan durumunu 1-1'e getirebilirsin şu an.
Evet. Şunu 1-1 yapabilirim şu an. Bu benim elimde. Fokuslanıyorum.
Tamam.
Bugün fokuslanır inşallah. Çünkü Alper'cim yani uzaklaştık.
Değil mi? Uzaklaştık bayağı.
Bugün bir fokuslan.
Şanssız biraz trafik var şu an. Yoksa şu an yani gelmiştik Maltepe'ye. Vallahi. Alper söyleyeceğim bugün.
Ben 1.200'ün altındadır diyorum. Yani 1.1 diyorum. Ben de
Çok altı oldu ama bu.
ya hayır, fark etmez yani. Sonuçta 6 olursa ben kazanıyorum. Şey bir yani ben de bir ton diyorum.
Tamam.
1000 kilo.
Söylüyorum cevabı o zaman.
Evet.
<laughs> Alper seni bırakacağım burada sonra. 1360 kilogram. Fırat 2-0 önde.
Woohoo!
Kaldı 4 soru.
İşte bu. Bas Melih bas. Ben seni ara sokaktan götüreceğim kardeşim.
Ha?
Trafiği atlattıracağım şimdi sana.
Bence bir an önce artık şu soruları soralım da daha fazla uzaklaşmasak mı acaba?
Tamam. Tamam, dördüncü soruya geleyim. Diğer soruda biraz daha yavaş soracağım.
Okey.
Evet. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün, biliyorsunuz bu üçüncü köprü oluyor.
Evet. Üçüncü köprü.
Evet.
Uzunluğu kaç metre?
Hmm.
Tam değiştirebilirsin sonra. Söyle bir şey. At şu an bir şey.
2 kilometre doğru değiştirebiliyoruz.
2 kilometre. Tamam. Fırat.
Ben 12 kilometre diyorum.
Hı hı.
Tamam ben değiştirmek istiyorum.
Değiştir. Hop. Az daha <laughs> ben arabaya giriyordum.
10 kilo, 11 kilometre diyorum ben.
11 kilometre, 12 kilometre. Son şeyler bunlar herhalde.
<laughs> Bana bak. <laughs> Ben de şimdi herkese kaç hakkı var? Ben atıyorum 8 diyeceğim.
Abi yeter artık yani.
Bu adam sonra bir daha...
Yeter. Evet, 6 diyecek. Yeter.
Hayır işte demez. Onun için değiştirmede bir hakkı olsun.
Tamam. Son bir hakkı olsun artık.
He, ama ben tam bunu bilmiyordum.
Bitirin artık. Tamam, bitirin artık.
Tamam.
Sündürdünüz. <laughs>
Tamam ben 12'de sabitim.
Tamam sen.
11.
Yuh diyorum size ya. 2164 kilometre.
Abi aynen tamam bence de öyle. Zaten ben 2 kilometre demiştim. O adam yükselince ben de korktum.
Nasıl sevindim şu an Alper. 1 puan oldu. Çünkü yarışmaya geri döndü şu anda.
Ben de 2-1.
2-1.
2-1.
2-1.
Fırat benden kork.
Evet, 2-1.
Ay çok korktum.
Devam edelim o zaman soruya.
Ya.
İstanbul-Samsun arası
Hayda.
Allah Allah.
kaç kilometredir?
Hayda.
Abi Samsun'un tam olarak konumunu ben hatırlayamıyorum ya şu an.
Sen bir odaklan Alper.
Ben fokuslanıyorum.
Ha. Söylüyorum.
Söyle.
620 kilometre.
Tamam. Alper.
Yine fokuslandı.
Alper.
Alper aramızda değil Melih. Fokuslanıyor Alper.
Oo, yolda açık ben.
Sakin kankacığım.
<laughs> Alper Can ne kadar şurada bir biraz hafif.
Dur lan dur.
Ha.
Dedi cezayı yedi. <laughs>
Adama da anlatamam ki.
Ben
Evet.
700 kilometre diyorum.
Tamam. Son kararlar herhalde. Artık söyleyin bir şey. Son kararlar bunlar.
Son.
620.
700.
700.
Güzel.
Güzel, 1250. <laughs> Kaç lan?
Bostancı'ya geldik burada.
Caddebostan.
Eh be!
736.
İşte bu!
Ciddi mi?
Eyvallah.
İşte bu!
Lan!
İşte bu!
Ha?
Fokus! Fokus
Evet.
Oğlum Caddebostan sahile geldik lan.
gücü.
Evet, kaldı iki tane soru bu arada.
2-2.
İki tane soru.
Bu arada hani yani şey birlikte gidiyoruz şu an 2-2.
2-2.
Evet.
Şu an Alper çok sevindim çünkü yarışmayı yakaladın.
Şu an ne?
Acayip ses varmış dışarıda. Evet. O zaman devam edelim sorularıma.
Evet.
Bostancı'ya geldik harbiden ya.
Zor bir, şu an Bostancı'dayız. Soruyorum. Türkiye'de taksilerde taksimetre takma zorunluluğu ne zaman getirildi? Bak, taksimetre her zaman vardı. Bunun zorunluluk haline getirilmesi hangi sene oldu? Bostancı bitecek birazdan. Söyle bence. Hatta biraz daha gaza basayım burada.
Ben şöyle söylüyorum.
Biraz daha gerilim biraz daha.
92 diyorum ben.
Peki.
92, 1992.
Evet, 1990.
1800.
1990. Ben 1980 diyorum.
1992 <laughs> diyorum.
1980 diyorsun.
Evet.
Tamam.
92, 80.
92 80.
Son kararlar herhalde bunlar.
Evet.
1983.
Oo.
Şu an gördüğünüz gibi ben ekranı, kadrajı kapıyorum ve benim bugün şu an sabahtan beri, yani sabahtan beri dediğim yarışmaya başladığımızdan beri kaç kilometre yaptığımı kimse bilmiyor.
Hmm. Vay.
Yarışmaya başladığımızdan beri kaç kilometre yaptık?
Vay, iyi soruymuş.
Hatta kilometre virgül metre olarak söylerseniz daha iyi olur.
Tamam.
Şu an ben yok, ben kadrajı kapıyorum zaten.
Sen ama arabayı kullan, biz oraya bakmayalım. Tamam.
Hatta sticker da var zaten de.
Tamam dur. Söylüyorum.
Yalnız aynı anda söyleyin ki artmasın sonra.
Tamam.
Ha, tamam, bir saniye o zaman fokus.
Aynı anda söyleyin.
1, 2, 3.
Tamam. 2 3 17.
10.2.
10, sen ne diyorsun?
10.2.
17.
17 kilometre.
Evet.
Ben 10 kilo.
9.9 kilometre ile sağ sinyalimi
İşte bu!
Aa, yenildim mi?
açıyorum ve Alper'i müsait.
Müsait bir yer yok.
Bir dakika dur.
Müsait.
Evet. Bir dakika dur, şu an müsait bir yer yok şu an.
Var mı?
Arabayı güzel.
Müsait bir yer yok.
Abi.
Yarışma.
Bir dakika, burada şu an bir dakika.
Buradan adalar vapuruna bin.
Burada taksi durağı var. Ben seni buraya bırakayım diyorum. Tabii ki bırakmayacağım buraya seni.
Abi taksiye kimse sormuyor, buradan taksiye gidecek para var mı yanında?
Taksi durağını geçiyorum. Taksi durağını geçiyorum. Ve bir dakika, şu taksi durağını iyice bir geçeyim. Yürüyeme şuraya. Evet. Alper'i
Ben bir eve geliyorum.
Olamaz. Olamaz.
Bostancı'da. Hatta sana şu vlog kamerasını da verelim. Sen buradan devam et abi videomuza.
Ver.
Biliyorsun şöyle açılıyor. Şurada record'a basacaksın. Alper'cim ofiste görüşürüz. Hadi. Ha, mikrofonu da versene Fırat'a.
Mikrofonu da verir misin? Alper bir de karşının adamı. <laughs>
Ben buraları hiç bilmiyorum ki Melih. Bari şeyde bırak ya.
Hadi abi, müsait bir yerde. <laughs>
Adalara gitme.
Abi buraları bilmiyorum. Bilsem sıkıntı değil ya.
Ha.
Hayır.
Alper ofiste görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hayda. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir sonrakinde aklını alırım. Bir sonrakinde aklını alırım.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Bayağı gidecek misiniz ya harbi?
Hadi görüşürüz.
Gidiyorsunuz ya. Bayağı gidiyorlar ya. Arkadaş bayağı gittiler. Abi kolay gelsin. Bu şeye nasıl gidebilirim ben ya? Moda tarafına. İşin kötüsü bir ilk önce para çekecek yer bulmam lazım. Tüh be. Bugün sabah çekecektim, unutmuşum. Şu an minibüse verecek param bile gerçekten yok arkadaşlar. Minibüse kart geçmez herhalde zaten. Geçmez tabii ki. Hay Allah ya. Biraz daha taksi bekleyeceğim. Eğer bulamazsam minibüsün dolmasını bekleyeceğim. Of Melih ya. Hiç arayıp sormuyorlar da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alper'i müsait bir yerde bıraktık. Arkası Onur dışında bomboş. Fırat seni tebrik ederim. Çok iyi yarıştın.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Güzel başladın. Biraz daha sonra böyle toparladı Alper.
Bak orada bir tırstım. İlk başlarda çok güzel gidiyordum. Aa dedim mükemmel, böyle giderse. Alper sonradan Arap gibi atak yaptı.
Bir atak yaptı.
Ve baya böyle bir çekişmeli gitti de son anda Allah'tan.
Seni tebrik ederim. Alper'in dönüş macerasını ben merakla bekliyorum.
Ben de seni tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Sonunda ofise geldim. Benim için zorlu olsa da bunu başardım. Yalnız Fırat'tan öcümü iyi alacağım diye düşünüyorum. Bir dahakine. Merhaba, ben Alper. Beni hatırladın mı? Hani bu yolda bıraktın. Var ya. Gülüyor bir de ya.
Oğlum adam bronzlaşmış.
Abi.
Kaç saat oldu ya?
Abi 1,5 saati geçti mi?
Elleri üşümüş ya ha?
Üşüdüm tabii çünkü Kadıköy'de indim, yürüdüm buraya kadar.
Gel gel.
Taksi yok abi. Bir tane Engin abiyle tanıştım. Dolmuşçular kralı. Beni tutturdu dolmuşa bin, 20 dakikaya Moda'dasın dedi.
Mükemmel, mükemmel, çok iyi gerçekten.
1,5 saattir yoldayım.
Evet arkadaşlar, Alper de geldiğine göre bu yarışmayı kapatabiliriz.
Bir de
Bir yarışmadan sonra geldik. Bu yarışmayı zaten kim kazandı biliyorduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.